Merhaba sevgili takipçilerim. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Elmas'ın tatlı şeker takipçileri. Bugün açılışımı şekerlerimle yapayım. Bu nerenin şekeri? Bilenler varsa bir yorum bıraksın. İlla ki bilenler vardır. Bugün Konya'ya gittik. Konya'mızın Mevlana şekeri meşhurdur. Bir de böyle çam sakızı çoban armağanı almak istedim. Aldım arkadaşlar. İbrahim'in sonuçları güzel çıktı elhamdülillah. Allah herkese iyi sağlık versin. Kayınvalideme aldım. Serpil ablama aldım. Kendi annemgile aldım. Derman ablama aldım. Bunu da çocuklarıma aldım. Şöyle akide şekeriydi. Akide. Bu da akide şekeriymiş. Bunu da gelen giden çoluk çocuk oluyor. Tabağa koyup bunları da onlara çam sakızı gördüğüm çocuklara paylaştırım diye aldım sevgili takipçilerim. Ben biraz sonra annemgile gideceğim. Bunu oraya götüreceğim. Derman ablam gibi orada olduğu için. Şunu da şöyle koyayım. Görümcemle kayınvalidemgile gidersem onlara vereyim. Bugün ne yaptık? Sabahleyin erkenden kalktık canlar. Hastane randevumuz vardı. Biliyorsunuz pazartesi günü gittiydik. Daha sonra o gün sonucumuz çıkmadı. Salı günü geldi doktorumuz. Salı günü de gelemezdik hocam dedim. O gün çörek ekmek yaptıydık. Gidemedim. Perşembe gününe nasip oldu. Çarşamba günü idrarını aldım. Perşembe günü de çocuğumuzu götürdük Serkan'la birlikte. Gittik. Sabahleyin saat 7.30, 8, tam 8'de yola çıktık. Konya yolcusu başladı. Konya vardık. Ondan sonra da saat 10.30 muydu neydi herhalde, 11'e geliyordu. Bir kan verdik, bir idrar verdik, bir paket, bir tüp kan verdik. Bir de idrar verdik. Onlar sonucunu aldık. Onlar temiz çıktı elhamdülillah. Sadece götürmüş olduğumuz idrarın sonucu çıkmadı canlarım. Ben şöyle bulaşık makineme giderken çalıştırdıydım. Hemen onu boşaltacağım. Hızlandırılmış bir şekilde. Bunu boşalttığım zaman sanki tüm işim bitiyor gibi oluyor sevgili takipçilerim. Sizler ne yaptınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin. Hastanede bekleyen o kadar çok hasta var ki Allah'ım onlara da şifa versin. Hatta şöyle söyleyeyim, evinde dua bekleyen tüm hastalarımıza da Rabbim yine şifa versin. Hastaneye gitme imkanı olmayanlar da var. Bazen hani dertleri değişik oluyor. Allah'ım dert, dermansız dert vermesin hiç kimseye. Hani bazen doktorlar bile çare bulamıyor. Allah'ım öyle kişilere de şifa versin. Kurban olun Allah. Derdi verdiği gibi dermanını da versin inşallah.
Vallahi ben geldim hemen işe koyuldum sevgili takipçilerim. Zaten dünden evlerimi temizlediydim. Vlogumu izleyenler bilir. Evlerim temiz. Ayhan'ım da anneannesi gittiydi. O da biraz sonra geliyorum dedi. Ben de gelmemiz de geliyorum dedim ama Ayhan motorun iştahını durmadı. Motoruna gidip geliyor herhalde. Akşam çalıştır dedim. Konya'dan gelince bulaşıklarımı yerine koyayım diye. Çünkü böyle yaptığım zaman iyi oluyor. O zaman işim bitmiş gibi oluyor yani. Zaten biraz sonra da annemlere gidince pek bir işim kalmıyor evde. Sevgili takipçilerim, bulaşık makinemi bitirdim. Şimdi şöyle lavabomun içindeki bardaklarımı koyacağım. Yolda götürmüş olduğum bardaklarımı var, onları çıkaracağım. Bu da benim yolculuk kahvelerim, sütüm. Şöyle yolculuk çantamı da koyup yine lazım oluyor. Aslında ben hiç bulaşık koymadıydım. Ayhan'ın börek vardı, onu ısıtmış yemiş, iyi olmuş. Karnını doyurmuş en azından. Aç kalmasın çocuğum. Oradan da anneannesiyle geçmiş. Çay kaşığı da hep bura düşüyor.
Termosumun da elin yüzün tozu gitsin. Bu bize lazım. Yollarda iyi oluyor. Bir uykumuz açılıyor. İster istemez havalar ısındı arkadaşlar. İnsana uyku basıyor sıcaktan. Şuraya koyayım. Şunlar da çocukların sütü, keki ve çayı. Bunları da şuraya koyup sonra bir zaman yerler. Arkadaşlar ben bulaşık makinemi boşalttım. Bu videonun devamında ben biraz sonra bahçeye geleceğim. Bir şöyle bir bakayım. Neler büyümüş, neler çiçek açmış. Ne gibi değişiklikler olmuş. İsterseniz sizleri de götüreyim canlarım. Beraber gezelim. Olur mu? Beraber gezelim mi? Gezelim. Hemen şöyle bir bahçe turu yapalım. Şöyle bamya tohumu getirdiydim ablamdan. Onu ekeceğim. Artık yağmurlar yok herhalde. Hava ısındı. Ekeyim ki çıksın. Zaten kendi bahçemiz. Hani bizim burada karşıda normalde geç ekildiği zaman en azından bu kendi bahçemiz. Ne zaman canımız isterse o zaman bozulacak. Şimdi bamyam çıkmayan yerlerine ben bamyamı ekeyim. Bir de bakalım bahçemizin nelere değişmiş. Bir göz atalım. Şöyle ikindi güneşi batıyor arkadaşlar. İkindi güneşinde bahçemiz ne güzel gözüküyor. Depo aslında dolacak bir sulanacaktı. Orada hatta şöyle göstereyim. Komşumuzun fiskiyesi var. Orayı yine ektiler. Ne ektilerse sürdüler. Çıksın diye sulayıyorlar. Herhalde yeniden ekin ektiler. Ben öyle zannediyorum. Ben de şöyle çarşaflarımı falan giderken çalıştırdıydım. Gelince de serdim canlarım. Onlar toplanacak. Tavuklarımız da yem istiyor. Yumurtaları var mı bilmiyorum. O da toplanacak varsa. Bu ara yumurtayı kestiler. Artık eskisi gibi yumurtlamıyorlar. Şurada birkaç tane çileğimiz var. Onları çapalayacağım. İçine de koyun tersi vereceğim bunun içine. Şöyle fesleğenimin de otlarını aldım. Geçen gün yağmurun yağdığında sevgili takipçilerim. Bunlar fesleğenlerimiz maşallah kocaman oldular. Şimdi güllerimiz iyicene açtı. Acığı açtı, acığı soldu. Serkan şeftali ilaç sıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz gitmiş pireci.
Güllerimizin de her tarafı tomurcuk maşallah subhanallah. Şu da almış olduğum güller. Bunlar galiba tutmayacak gibi zannediyorum. Şu buraya da şey ektim arkadaşlar dün. Yeni almış olduğum kayısının tadı çok güzeldi. Kayısıyı buraya ektim. Eğer büyürse götürüp başka yere ekeceğim. Güllerime bir maşallah alırım. Videomu buraya kadar izlediyseniz sevgili takipçilerim, hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Desteklerinizi esirgemeyin. Şunlar hep ot çapalanacak. Bu kanser otu dediğim bak buraya da gelmiş. Onu ırıtmazsam eğer bir daha ırıdemem arkadaşlar. Ben şuraya çiçek ektiydim. Çiçeğimin de yarısı çıkmış yarısı çıkmamış. Seyrekli çıkmış. Aslında çok ektiydim. Hani buradan alın da başka yere fideleyim diye düşündüydüm. Bu çiçekler de gerçekten çok güzel açıyor. Pek bir otu da yok. Ben geçen gün yağmurun yağdığı gün arkadaşlar Serkan buraya ters attıydı. Ben de karpuzlarımı çapaladıydım. O çapanın bayağı bir faydası olmuş maşallah. Şöyle göstereyim. Karpuzlarımız sünmüş. Artık yol vermiş. Gitmeye hazır. Kavunlarımız da böyle iç içe girmiş. Takipçilerimiz yazmış sık olmuş Elmas Hanım diye. Gerçekten hani insan yaşı kaç olursa olsun bazen bilmiyor, anlayamıyor. Ben bahçe işlerini artık yavaş yavaş anlıyorum diyorum ama hala yapamamışsın annem de diyor. Bu elma da kendiliğinden çıktı arkadaşlar burada. Yaz elmasıyımı suladım. Çocuklarımın yiyeceği elma çıktı maşallah diyeyim. Şöyle bayağı bir çoktu burada elma. Ben onları çapaladım. Sadece ikiye bindirdim. O da ikiye binince bize meyve vermeye başladı. Bu da süs dalı. Şöyle hemen yan tarafa geçeceğim. Sandalyelerimiz rüzgardan atılmış. Biz kaç gündür eve barka giremiyor arkadaşlar. İşimizle gücümüzle uğraşıyor. Maydanozum pek sık çıkmamış. Maydanozumun otunu da aldım. Yani bizi idare etmez bu sene bu. Pırasam çapalanacak. Ters verdikten sonra bayağı iyi oldu. Şöyle nohudumuz tarlamızı artık kapattı. Burası hep nohut. Babam biraz buraya çok ekmiş. Onu her seferinde söylüyor. Artık söylemeyelim. <laughs> Bu da ekmiş olduğum kavunlarım. Çekirdekten ektiydim sevgili takipçilerim. Eğer bamyam çıksaydı görüyorsunuz bu şekilde olacaktı. Koca koca olacaktı. Ama maalesef çıkmadı. Şu da sonraki ektiğim bamyalar bak hele. Çıkmış. Haccapla verdiydi bunun tohumunu. Aslında Haccapla o gün çok verdiydi bana da. Yağmur yağdığı gün çıkmaz, sonradan ektiydi. Ben de sonra ekim diye koydum. Karıncalar düşürmüş arkadaşlar. Çıkmış bak hele. Nasıl yağlı yağlı çıkmış. Karıncalar düşürünce götürmüş gitmişler tohumlar. Bana koymamışlar.
Hatta şöyle göstereyim. Bak karınca yuvası burada. Burada da bir tane karpuz çıkmış. Kavunlarım da iyi maşallah. Hatta şu yan taraftan daha iyi. Öteki tarafta da karpuz var. Karpuzun pek düzeni yok. Orayı şey kapatmış. Ne diyor o, ne derler ona? Nohudumuz kapatmış. Nohudumuz da çiçek açmış sevgili takipçilerim. Bir de şöyle bunu da göstereyim. Geçen seneki domates yerimiz buraymış. Benim yerimdi herhal burası. Tohum dökülmüş. Bu fide kendi başına çıkmış arkadaşlar. Bunu eken olmadı. Allah tarafından büyümüş. Şöyle bir tane de devramel ağacımız var. Güneyde diyorlar Demirci'de. Biz devramel derik. Patatesimizi de ilaçladık. Bayağı büyüdü maşallah. Artık yol verdi. Gidiyor sebzelerimiz. Şöyle alt kısmından mı başlasak göstermeye sizlere. Bu biraz evli bahçeli vlog olsun. Çünkü sade bahçe olduğu zaman takipçilerimiz sıkılıyormuş. Onlar da sıkmak istemiyor. Elimizden geldiği kadar değişik farklı vloglar çekmeye çalışıyor arkadaşlar. Hani işimizde gücümüzde Allah'a şükürler olsun. En azından bir işimiz var. Uğraşacağımız. Ben patatesleri sonradan ektim. Bunlar da bayağı suyunu aldıkça büyümeye başladı. Hatta ben şöyle yerlerini açtım. Serkan ektiydi. Diğerine yetişti neredeyse arkadaşlar. O onun kadar olmasa da iyi yani. Mısırlarımız da artık büyüyor. Benim en çok sevdiğim mısır. Bu da anamın kavunu. Şeysi, salatalığı, biberleri. Soğanın yanındaki biberler çapalanacak. O gün yağmur yağınca kaldıydı arkadaşlar. Bir daha da çapa yapamadım. Bezelyelerim de bayağı büyüdü. Şunlar da bezelyelerim. Bismillah göstereyim. Geç ektin Elmas Hanım çıkmaz diyorsunuz takipçilerimiz ama bizim burada bu ayda ekiliyor. O yüzden ektim şöyle. Onun hemen yanına da biber ektim. Belki bezelyelerim olmaz diye. O da iyi oldu maşallah. Şu da benim domatesim. Ortadaki patlıcanlar. Patlıcanlara yine mi böcük girdi yoksa? Vallahi herhalde böcük yemiş yine bunları. Bu böcük edilmezse eğer patlıcanı büyütmüyor arkadaşlar. Yaprağını bitirdikten sonra hiçbir şey kalmıyor. Bunlar da benim salatalıklarım. Aman da aman. Benim salatalıklarım çiçek açmış. <laughs> Yarın çocukların rızkı çuvalı. Şurada da otu unutmuşsun bak. Kocaman olmuş şeyin yanında bak hele. Görüyor musun? Vallahi patlıcan çok seviyorum da patates böceği durutmuyor arkadaşlar. Bu da Hatice teyzenizin domatesi. Maşallah onun da domatesi iyi. Biberlerimizin çapası da bitti. Dün değil evvelsi gün sabah çapaladıydım. En son şuranın biberi kaldı.
Bak o gün domates koymuştum, kurumuş. Ya top kokunu kıştım ya da bak annem tutar dedi, tutmamış. Tutmamış arkadaşlar. Bal kabaklarımız tekrar çapalanacak. Dipleri dolacak, seyredilecek. Onlar da maşallah büyüdüler. O tarafa doğru gitsinler. Şöyle söyleyeyim. Mısırımız bayağı otlanmış. Hemen yarın sulayıp bir güne eğer işim olmazsa çapasını yapacağım. Şunlar da sonradan ekmiş olduğum domatesler. Yağmurundan bu şekilde tuttu. Serkan da oradan suyunu verdi arkadaşlar. Buradan büyüdü maşallah. Şuraların otlarını görüyorsunuz. Hem seyredilecek hem de dipleri dolacak. Ben şimdi bamyamı bir ekeyim. Bu videonun devamında neler yapacağım bakalım görelim canlar.
Video çekiyor, sen konuş oradan.
Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerimiz. Hayırlı günleriniz olsun.
Tarif veriyor. Leyla Sultan buradan İzmir'e tarif veriyor.
Sizin bizim konuştuğumuzu çekiyorlar.
Aynen, iyi ki bu görüntülü telefonlar çıkmış. Leyla teyzeniz şu an İlkay ablamla konuşuyor.
Ben buradan şey yaptırıyorum bak Murat damatıma.
Pilte yapıyor palize.
Palize yapıyorlar.
Barize mi var he?
Pelte, pelte.
Pelte.
Palize ne?
Pelte arkadaşlar.
He.
Palizeyi bilmeyen olabilir.
Annemden de tarif alıyorlar.
Tarif alıyor. Ben o açtı, buradan tarif
Biz pilte diyor.
Her yerde değişik diyorlar.
ediyorum. He.
Biz pilte diyor.
He, koy karıştırın kalın he.
Şehirde pelte, sizde palize. Hepsi P ile başlıyor.
Hiç kesmeden karıştırın iyice.
Şimdiki halde puding.
<laughs> Yok canım, ne puding olacak?
Değil mi? He canım.
Pıtır pıtır kaynayanadan karıştırın, ondan sonra kesin.
Kaynayana kadar karıştıracağım ulan.
Hadi. Hadi bismillah. Hadi biz de sizi kuzularım.
Mesela şu inşaatların eskiden üstleri
Hadi afiyet olsun ilk kuşum muroşum.
Güle güle yesinler.
çatı yokan böyle taştan akıntı koyarlardı ya.
Hadi güle güle yiyin bacım.
Ne diyorsun ona?
Koydular Milan gazın üstüne.
Ne bileyim ben, ülkün mü diyor?
Hadi.
<laughs>
Yok.
Hadi canlar.
Biz yemeğimizi yedik sevgili takipçilerimiz.
Böyle taşı koyarlardı.
Bulaşığın yarısını
Ha, su aksın
Oradan içinden su akardı böyle.
makineye koydum.
Oluk gibi.
Tencerelerimi de elimde yıkadım.
Oluk. Ülkün, ülük mü?
Fıstık ile de et vardı.
Ülük mü diyorlar?
Onlar verdim geldim.
Oluk mu diyorlar? Ülük mü diyorlar? Öyle.
Fıstığın yavrusu biraz hasta gibi, ona üzüldüm.
Şeyde Gülağacınki de şönlük diyor ona.
Çayımızı demledik.
Bizimki oluk olmaz.
Bizde cöğürtmen diyor.
Leyla teyzeniz sandalyede oturmayı sevmiyor.
Orayı sevmedim, ayağım sızladı. Oraya oturdum.
Bizimki oluk.
He.
Benim de canım çıkıyor yerde oturmaya da kalkamıyorum.
Eyvallah bilmiyorum, ayağım bir saklayayım bir daha.
Bir otursam yere ben de oturacağım.
Aynen.
Hatice annem de geldi.
Canım çıkıyor yerde oturmaya.
Çay içelim kaçacak arkadaşlar.
Yemeğe de gidik.
Elması çayımızı kendi kaçar.
Üstüne bir de çay. Ondan sonra tarlaya.
Kilidimizi kilitledik geldiydik. Cansu annesiyle gitti.
Ne Hatice anne gelmiyor mu da?
Hasan Aksaray'a gitti.
Hatice anne burada geliyor.
Biz de buraya geldik.
Görmüyor musunuz?
Beraber oldunuz ya bugün annemgille.
He?
Yan yana geldiniz ya, onu diyorum.
Ha, ha, he.
Hatice anne gelmiyor diyorlar seni de.
Yani her zaman tek geliyor, tek gelmiyor yani.
Hemen millet şeye çıkıyor yani, kırgın mısınız
Ben
Herkesin işi oluyor, gücü
diye.
Öyle canım, herkesin iş olur, gücü
oluyor.
vallahi ben kimseyle
olur.
Yanıyorlar laf diye var ya.
kırgınlığıyla işim yok.
Bazıları var orada var ya. Abo.
Şu yalan dünyada ama.
Kendinin işini, gücünü, derdini bitirmiş. Şimdi sen de kulp arıyor.
Vallahi ben de hiçbir yere gidemiyorum.
Küstü mü? Barıştı mı?
Annemgile oturmaya da gidemiyorum. İşte desinler. Ben geçen balık yemeye çağırdılar. Bir ona gittim.
Yani.
Ben bir yere gidemiyorum.
İnci benim canım bir yere gitmek istemiyor ki bir.
Diyeceğim.
Benim de istemiyor.
Bir ötüyorum geldim işte bayağı. O gün de şuralarda oturdum. Serkan'a telefon etmiyorum gel beni götür dedi. Öyle de
İyi.
Öyle işte şey diyordu.
gelemiyor.
Allah.
Vallahi geçen saat 10'da bir yattım. Saat kalktım 5'miş.
Motor olmasa biz de gelemeyiz. Motora binip geliyor, Allah razı olsun.
5'e kadar hiç daha öyle uyumadım ben daha yatmadım yani. Böyle bir şey yorgunluk çoktu, şey çoktu kalkamadım. Kalkınca bu yana dönüyorum, gözüm geri kapanıyor. Bu yana dönüyorum, gözüm geri kapanıyor.
Bak ben bu eve göçeli 4 sene oldu. Daha ben hiç öğlenleyin uyku uyuduğumu hatırlamıyorum bu evde.
Ben de uyumadım daha hiç.
Dün şeyden geldim terslikten, hani diyor ya Çiğdem abla gideyim bir yattım kestirim diye.
He.
Ümrendim. Onun gibi duşumu aldım. Ondan sonra ben dedim ki Serkan'a bu çay demledi, içtik. Ben dedim yatacağım bugün dedim. Halbuki hiç uykum yok. <laughs> Ondan sonra hep başın yatağına yattım. O uyku nem gitti ki. Hatice abla diyor ya ben seni evde yoksun sanıyordum diyor. Yok ben evdeydim dedim.
Ben de oradan geldim üstümü değişmeden ahırı görüm dedim.
Şeyden banyo yapınca uyku kalmaz ki.
Uyuyamam ki ben.
Üstüm başım iyi değil ya.
Kaç kişiydiniz de gel.
Ah, ahırı gördüm.
6.
Bir yattım dedim ya, bir şey demedim.
Babam uyur ama.
Dün uyuyamadım ya. Yorulduğumuzdan bilmiyorum.
Yoruldun yedim.
Pek de gitmedim de bilmiyorum uyku gelmedi.
Annem de gübre getirmiş arkadaşlar. Bu 2 senedir bahçemizin gübresi babamdan.
He.
Allah razı olsun.
<laughs> Babam dedim ya ona gülüyor.
Ne diye? Ne ağa mı diyeceksin?
Babam dedim ya.
Ha.
Ha.
Pek getiremedi.
Olursa biri yok ya.
Onu da komancı olmuyor, o gübre gitmeyince.
Olan olmayan geçiniyor.
Büyüyor mu oralar?
He, büyümüyor usta.
O zaman organikliğe gidiyor diyor takipçilerimiz.
Evet, organikliğe gidiyor. Ben de diyorum.
Ama büyümüyor.
Ters vereceğimiz, ters.
Ne öğrenci canım organik gidecek yani.
Tersi de var.
Aslında büyüyor da siz birden büyümüşsünüz. Ne güzel tam şeyin de şimdi böyle gumraklaşmış.
Yani.
Daha
Bizi
Siz buna gübreyi verdiniz mi bunu siz?
o gün dönecek işte diyor. Siz acele, annem pek acele ediyor.
Büyümesini...
Anneme kalsa böyle hıyarını koparıp yiyecek.
He. Gübreyi verip işte ilkenden de kuruyor havaların, hemen çıkıyor, bir şeyini veriyor, tamam geçti.
Böyle daha iyi olur da siz yine gel.
İki altıyadan da salatalıklar da olur herhalde şey, salata.
Çiçeğe var zaten.
Bizi utandırdı Leyla teyzenizin
Vallahi öyle olmuş.
Olur, gübreyi yedi mi yarın
salatalığı.
Atacaktım kız, Serpil'le güldü ya.
başlar.
Serpil ablam o gün gelmiş, pazara gidecektik perşembe pazarına. Bu da illa stil dikeceğim diyor, almış gelmiş. Ondan sonra bizim fıstıkta oraya bir tahta koyuyorum, onu da üstüne düşüyor.
Ezmiş.
Zaten yoktu canı, olan da tükenmiş. Annem diyor ki ben bunu ekmem diyor.
Atacağı ne diyorsunuz?
Eğer diyor bunu baban alsaydı diyor vallahi atardım diyor. Kendim aldımdan korkumdan ekiyorum diyor.
sesimi.
Esra öyle dediydim yani o
Onlar tutar ama ya.
Vallahi ben
ama utandırdı beni.
Allah o geçmiş sizinkini.
Tutar diyor mu onlar?
3 kere diktim, 3 kere olmadı.
Cansızlar şeyi tutar. Sarıdır toprağı evet.
İyi gumraklı.
Bizim arkadaşlar anlatıyor Elmas Antalya'da çalışırken sabaha karşı diyor çatırtı çoktu diyor.
Nereye gidiyorsun? İpucu Esra yengengilde.
Nasıl çatırtı çatı çatı ses geliyor Allah Allah diye hepimiz uyandık diyor.
İyi hadi getir o zaman. Düşürüp ne etme.
Sereler var diyor şöyle diyor. Serelerden geliyor ses diyor. Lan bu ne oluyor burada diyor. Naylon neyimi yanıyor içeri girdiydik diyor. Salatalık şu kadar diyor şöyle gözünün önünde diyor şöyle oluyor diyor. Çat diyor diyor.
Büyüyor.
Allah.
Böyle ya.
Hormonu vermişler diyor. Bir çatır diyor diyor.
Onu işte,
Arkadaşlar bu ara bulaşık makinem böyle buğu yapıyor.
Küçücük salatalık şu kadarcık kocaman oluyor diyor saniyede diyor.
O neyden oluyor bilmiyorum. Bak hepsinde yok.
onu öylese bir gün önüne verdiler de o gün de büyüdü.
Birkaç tanesinde çıkıyor.
He.
Şey de öyle işte ben o tavuk çiftliğine çalıştım ya.
Bir bilginiz varsa söyleyin arkadaşlar.
O 41, 40 günlük tavuk diyorsun ya. 40 günlük tavuğu getiriyorlar, cücüğü getiriyorlar şöyle.
He.
Kaç bin tane ya? 4000 tane mi ne vallahi. Mandıraya koydu. Bunu açığını edeceğim zaten.
Onlar hiç uyutmuyordu. Gece lamba açık duruyor. Önüne yem veriyor. O yiyen çatlayana kadar yiyordu. Şöyle büyüdü. Kık dedin bakıyorsun gidiyor. Bıçağına yetişsen yetişiyorsun, yetişmesen bunlar oluyor.
Esnaf nasıl tavuk yediydik esnaf.
Hemen ölüyor onlar.
Oruçtaydık o Şahanize bize
Etleniyor, ölüveriyorlar.
Çok yiyormuş Serkan.
He.
Etlenmeye alakası yok.
oruçta her gün tavuk çiğ dedi. Getirdim bunlar yerler.
Doyduğunu bilmiyormuş.
15, 16 günde ölüyordu.
O da çatlıyormuş.
Çatlıyordu.
Ondan değil bak.
Çatlayıp ölüyor.
Adam ne yapıyormuş? Gece lambayı yanık koyuyormuş. Yem yesinler, büyüsünler diye. O da sürekli yediği için ölüyor çoğu.
Tamam işte çok yediği
Çok, çok yerse
Yani çok yediği için ölüyor.
için.
doyduğunu bilmiyor.
Yani.
Aynen.
Solu halam oldu hayvan.
Bunu tut da çayımı katım.
Hayvanların hangisi biliyor da doyduğunu işitmiyor.
Torbaya doldurur gelirdi bana.
O sene çok et, <laughs> tavuk eti yediydik.
Esnaf 4 getirirdi, 3
Annem fırına sürerdi. Hasbebem'in annem.
40 günde
O zaman Hasbebem bizdeydi lan anne.
getirirdi, 5 getirirdi.
O da eti severdi.
ilaç ilaçtan var ya 40 günde büyüyor ya. Bu tavuk 40 günde büyüyor.
Rabbim ebeme de şifa versin inşallah.
He.
İnşallah.
Dualarınızı esirgemeyin arkadaşlar.
İnşallah, inşallah.
Hazır tavuğu öyle diyorlar ya, geçen ben bakıyorum şöyle.
Tüm hastalarımıza şifa versin.
İnne vuruyorlar.
Amin.
Şu küçücük tavuğa ölü tavuk. Ha, kesilmiş. İnneye soktu mu şişiyor şöyle.
He.
5 kişi ki. Küçük ot yoldular. İki anneler. Bunlar genciken olsaymışmış hiç
Tabii.
Senin tarlayı biz 50 kere düverdi.
durmayacakmışmış.
Vallahi diyordu.
Annem der ki Leyla annem senin bahçende pek büyük her yer ot bitmiyor diye.
Bir gün, ikisi bunun
Senin keserin kötü, ona keseri öyle.
bir günde bitirir diyorlar bunlar.
İbu kavası bu.
O öyle.
Bir günde var.
Onunla çalışılmaz.
Hafif o hafif.
O değil o değil.
O
Binden
O boş, ben diyorum
geçmiyor
aldığımız değil.
Tamam onu diyorum.
sen toprağa geçmiyor o iş
Ben diyorum ki
Hafif işte.
görmez.
Arkası şöyle ikili bir şey var.
Şey diyor. Ağzı ikili olan da
He he
Ha,
biliyorum. O
ikili.
Yok
değil, o ne
onu diyor.
o
yok, o iyi.
diyor.
hoş gibi aynı, o iyi değil.
İyi değil.
Böyle vuracak ki.
O ne? Motor çalışıyor.
Yüksel gidiyor vallahi.
O senin motorunu neye mi götürdü?
Köpeler.
Bugünkü videonun da sonuna geldik.
Vallahi.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.